Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bizden selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün de kuşlara geldik yine. Kafesten çıkış anını çekemedim. Oy, kurban olurum ben size ya.
Hangisi o? Yukarıdaki? O değil.
Böyle böyle kanatları güçlenecek. İkisi uçuyor. Bak. Kanat seslerinize kurban olurum ben sizi. Hepsi de kafese girdi.
Ha, kendini lütfen.
İndi.
Buna bak. Sen de kuş olacaksın da.
Üç tanesi uçuyormuş ya.
O miski.
Üç tanesi uçuyormuş, biri kondu yere geri.
Miski nereye gitti ya?
İndi indi.
Daha daha daha. O tarafta.
Va uçan o mu? Sıra indi. Aferin benim kızıma.
Bak, nereye iniyor Allah'ını seversen. Kedi kapsın diye oraya iniyor.
Uzağa indin uzağa. Çok uzağa indin.
Hemen kümese kaçıyorlar, görüyor musun?
Oradan kovaladın ya, o yüzden.
Hemen kümese kaçıyor.
Çıkar kümesten. Böyle böyle kanatlarını güçlendireceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi hepsini çıkartacak. Ya girdiğiniz gibi geri çıkıyorsunuz. Niye giriyorsunuz oraya? Sizi gidiler sizi. Yerim ben ağzınızı.
Ha, ağzına sıçarım seni.
Kanat sesleriniz güzel çıkıyor maşallah. Maşallah benim kuzularıma.
Hangisi o? Kalkan? Ha şey. Adamların getirdiği. Gerizekalı. Adamların getiriyor. Baksana o da
Uçacak uçacak. Ya kanatları güçlenmeyince.
şemsiye gidiyor.
Kanatları güçlenmeyince şey oluyor. Yapacak bir şey yok.
Böyle böyle şey diyeceğim.
Böyle böyle işte güçlenecek yavaş yavaş. Artık uçuracağız inşallah.
Şimdi bir daha kovalarım şemsiyeyi al. Otların üstüne doğru.
Tam bir short video çekebilirim inşallah.
Bir daha kovalayayım o tarafa, şemsiyeyi al sen. Günlük böyle kovalayacağım.
Kümesten kovala şeye, toprağa.
Tam ben buradayım.
O yana, o yana, o yana.
Aa, yumurta kabuğunu gördüler.
Yumurta kabuğunu oraya döküldüm dedim ya.
İyi etmişsin.
Siyah dişi zaten hiç uçamıyor. Onda da halen sakatlık var.
Tam yesinler yumurta kabuğunu yesinler.
Yesin ellemiyorum onu. Kaybolan kuş yok herhalde.
Yok kendi hepsi de indi.
He?
Hepsi de indi.
Bence de yok.
Ay kurban olurum ben size ya.
Böyle böyle kanat aç.
İyi ki varsınız beybilerim. İyi ki varsınız.
Toptan iyi para veren olsa satarım vallahi.
Yok.
Böyle böyle açılacaklar. Beyaza bak.
Evet. Yok maşallah.
Kıl gibi kaldı vallahi.
Maşallah maşallah iyice kuşlarımız. Uçurabilirsek. Oy kurban olurum ben size.
Ne oldu? Ötsene mi şimdi? Kuşlara katlar olacağım diyor da bir taklası yok. İyice katlar olacağım. Bir tek bu siyah dişi iyileşmedi. Onun ayağında da salgı var. Miski dişi zaten pestili çıkıyor hemen. Ona yavru şey etmeyeceğim artık zaten. Onu yumurtlattırmayacağım. Böyle evde ben baktıktan sonra onu niye yumurtlattırayım ki?
Ne yapalım bak iyileştirdik Hıdır. Baş dönmesi şeyini, sallabaş hastalığını evde bakımla iyileştirdik.
Öbürkü de ölmeseydi
Sallabaş hastalığını lütfen sallabaş olan kuşları da sokaklara atmayın. Atıyorsunuz. Onlar tedavi oluyorlar. Biraz uzun sürüyor ama bakın tedavi oluyor. Boynuna masaj yapacaksınız.
boyun tüylerini yolacak.
Boynunun tüylerini yolacaksınız. Biraz oradaki pis kan akması gerekiyor ki daha çabuk iyileşsin. Yani günlük masaj yapmanız gerekiyor boynuna. Hiç bizim öyle baş dönmesi olan kuşumuz olmuyordu ama maalesef bu sene 4 tane 5 tane öyle kuşumuz oldu. Çok şükür tedavi ettik, iyileştirdik hepsini de. En son şeyi zaten videoda atmıştım evde baktığımız kuşları. O siyah olanın başı böyle salla baştı o da.
Yavrunun annesi sen.
Değil.
Evet, o siyahta bir anormallik var. Yürümesine baksana.
Siyahta değil, yavrunun annesinden.
Bak miski de şey yapıyor, görüyor musun? Büzütüyor o da.
Miskide bir şey yok. Yavrunun annesi. Yavrunun annesi. Annesinin şey.
Evet dostlar, şimdilik bu videomuzda buraya kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Yanındayım. Efendim abi.